Evet arkadaşlar, ilk öncelikle sizden özür dilemek istiyorum. Çünkü uzun zamandır video atamıyorum. Hatta bayağı uzun zamandır, 1-2 aydır. Şimdi uzun zaman aradan sonra videomuzu çekeceğiz. Trabzonluyum, yani memleketim. Boztepe'ye geldik. Bak, buranın adını Volkan Konak Seyir Terası yapmışlar. Göster baba. Şurada Volkan Konak Boztepe Seyir Terası. Büyük bir kısmını görebilirsiniz.
Evet.
Ondan sonra batıda Trabzon stadı kalıyor. Burada bizim yeni yapılan büyük bir camimiz var.
Bu şehir camii mi İsmail Efe?
Evet.
Ha, yani İstanbul'daki Sultanahmet gibi.
Aynen öyle. Abi İsterseniz devam edelim.
Güzel olmuş değil mi?
Köprüden.
Edelim.
Oturanlar var.
Burası Trabzon Limanı. Evet.
Burada bir tane pankart var. Ama ha, doğayla ilgili bu. Böyle kaç yılda yok olur falan. Burada okuyorum. Okuyamanlar için. İşte bakın arkadaşlar, burada ne kadar zarar vereceklerini ve kaç ayda, kaç yılda, kaç günde yok olacaklarını gösteriyor. İşte bu yüzden çevremizi temiz tutalım lütfen. Uğraşıyorum, abone olun ve like atın lütfen yani. Üzülüyorum. Hadi gelin devam edelim.
Da diyormuş. Ne diyormuş?
İşte buradan yürüyüşümüz devam ediyor. Şurada gördüğünüz gibi Trabzonspor logosu var. Şurada baba gösteriyor. Trabzonlu olmayan yani 1 milyonda bir gibi yani. Hatta 0.1. Doğru değil mi? Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Trabzonluyum öyle, Trabzonluyum diye öyle söyledim. Gerçekten çok güzel değil mi yani?
Evet, bence de çok güzel.
Galatasaraylı olsam, Fenerli olsam, Beşiktaşlı olsam yine aynısını söylerdim. Baba şurayı da çeker misin? Bak. Doğalarla kaplı. Sanki doğaya hiç dokunmamışlar. Doğru değil mi baba? Olduğu gibi bırakmışlar, sadece birazcık da beşer yani. İnsanlar birazcık dokunmuş, güzelleştirmiş burayı. Doğru değil mi baba?
Doğru.
İşte buradan daha net görebilirsiniz.
Bak harika bir gün batımı var İsmail Efe şu anda. Trabzon'u görüyor.
Evet baba. Burada bir tane gemi var tek başına.
Biliyor musun? Evet.
Büyük. Devam edelim.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Trabzon'a yolunuz düşerse Boztepe'ye kesinlikle gelin. Çok güzel bir yer. Tavsiye ediyorum. Devam edelim. Kusura bakmayın siz. Üstüne çay dökülmüş olabilir galiba. Burada ışıklandırmalar var.
Galiba evet. Çok güzel olmuş. İsmail Efe buralar.
Bence de evet. Hele ben şu kayalıkların olduğu yeri çok beğendim. Gösterir misin abi şu kayalıkların olduğu yeri?
Tamam.
Burada işte oturma yeri var.
İşte burada vatandaşlar oturuyor. Doğru söylüyorsun. Devam edelim.
Burada komple bak iki tane Trabzonspor forması var.
Burayı tavsiye ediyor musun yani?
Ediyorum. Güzel bir yer.
Tamam. Devam edelim.
Devam edelim. Burada kafe var, lavabolar. İşte. Böyle. Tekrardan söylüyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız lütfen. Burada salıncaklar var. İki kişi. Artık çocuklar 3-4 kişi sığar. Manzarası gayet güzel. Baba gelir misin? Bak şurada kalp yeri var. Hemen oraya da gösterelim arkadaşlarımıza. Değil mi baba? Gelin arkadaşlar. Burada böyle yine ışıklandırmalar yapmışlar. Gelin arkadaşlar.
Ama gerçekten.
Bakın burada kalp var. Ne adı bak bilmiyorum. Sen bilirsin.
Herhalde ve sevgililer güzel fotoğraf çekilsin diye bir tasarım yapmışlar.
Baba sen biz araya karışmayalım.
Göründüğü gibi insanlar
Sen buradan çekersin yaklaştırarak. İşte böyle. Devam edelim. Yukarı çıkalım baba.
ama güzel manzara oluyor değil mi? Bak arkada gün batımı da oluyor.
Evet.
Bak.
Gelin yukarı mı çıkalım? Devam edelim.
Şöyle devam edelim bakalım nereye gidiyor.
Bakalım. Aa, aynı yere çıkıyor galiba. Burada bakın. Macera seni bekliyor yazıyor. Trabzon Akvaryum. Trabzon Akvaryum. Nerede açılacağını biliyor musun baba? Trabzon Akvaryum'un.
Trabzon Akvaryum'un biliyorum yerini, evet.
Hı. Eğer bir gün yolumuz düşerse oranın da videosunu çekmeyi unutmayalım. Ne dersin?
Olabilir. Bak burada seyir terası var.
Evet. Ama bunlarla olur mu?
Girelim mi oraya?
Ya bir denek.
Şurayı bir gösterelim. Evet arkadaşlar, şu an cam terasına geçiyoruz. Tahmini yükseklik 100-150 metre işte. Uzun. Yani insanlar için uzun ama kilometre kadar değil. Kırılsa Allah rahmetimize. Devam ettir. Kırılsa Allah rahmetimize kavuşacağız. Doğru değil mi baba? Dürüstçe.
Öyle söylenme. Burası işte yeni yapılan Boztepe Tüneli değil mi İsmail Efe?
Burada gemiler var, bir şeyler yapıyorlar.
Şurada ileride gördüğünüz gibi Trabzon Forum ve havalimanının uç kısmı gözüküyor.
Şurada orman çeker misin? Bak.
İşte Katün'ün olduğu taraflar arkadaşlar.
Bak, tüneller var.
Burası da Trabzon Limanı.
Ondan sonra bakın burada yine bir restoran, oturma yeri.
Burada şey yolu devam ediyor herhalde değil mi İsmail Efe?
Devam ediyor. Hatta biraz daha yukarı çeker misin baba?
Seyir terası yolu devam ediyor.
Bak şurada oturma yeri var.
Burada işte antenler var. Bak şurada bak bunu çekmeyi unuttuk. AYOF yapmıştı burada. Bak Trabzonspor logosu ve Trabzon yazısı var. Güzel bir şey oldu.
Gayet çok güzel. Devam edelim baba. Kaç dakika oldu? Burada büyük binalar var.
Şurası Trabzon Meydan Parkı. O meşhur denilen
Hani nerede?
Trabzon Meydan Parkı arkadaşlar. Tam bu karşısı.
Arkadaşlar şuradaki dalgaya bak. Şurayı gösterir misin baba? Merak edenler için. Devam edelim. Burada küçük bir oturma yeri var. Taraftar yeri gibi bakın. Değil mi baba?
Burada insanlar oturup şu anda gerçekleşen gün batımını ölümsüzleştirmeye çalışıyorlar arkadaşlar.
Keyfini çıkarıyor.
Görüyorsunuz.
Arkadaşlar gelin devam edelim.
Burada bitmiş herhalde İsmail Efe.
Bakalım baba, içeri girmeyelim ama. Burada kayalıklar düşebilir diyorlar.
Tadilat nedeniyle kapalıymış arkadaşlar ama çok uzun bir tatil olacağını düşünmüyorum. Birkaç hafta içerisinde ya da birkaç gün içerisinde açılacaktır.
Merak edenler için bu yol şu an Trabzon. Arkadaşlar Trabzon Boztepe videosunun sonuna geldik. Seyir terası. Abone olup like atmayı unutmayınız ve lütfen yorum atınız ama kendi yorumunuz yani. Trabzon nasıl bir yer? Lütfen söyleyin. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.